Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle VozoL yirmi binlik e, cihazlarda likit değişimi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Cihaz bir bütün halinde. E, bu kenarlardan çıkarabileceğimiz hiçbir şey yok. Bunu nasıl çıkarıyoruz? Bu üstteki gördüğünüz e, yerden bir pense yardımıyla bunu buradan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle bu buraya tamamen takılı oluyor. Ben e, size şu anda kolay olması için e, daha önceden hazırlıklarımı yaptım arkadaşlar. Buradan pense ile çok fazla bunu kırmayacak şekilde e, şuradan bastırıp sıkıca tutup e, yukarı doğru çekerek açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde çıkıyor. E, bu tabii ilk aşamada biraz zor oluyor. O yüzden bunu kırmadan ve çok fazla çizmeden e, sağlam bir şekilde yavaş yavaş şöyle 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 oynata oynata çıkarabilirsiniz. Çıkardıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi biz böyle bir şey karşılıyor. Daha sonrasında bunu da buradan çıkarıyoruz. E, benimki şu an yere düştü. E, çıkardıktan sonra arkadaşlar e, şurada delikler var. Gör-, görünüyor mu? Videoda biraz net görünmüyor. E, şuradan şöyle göstereyim size. Şurada delikler var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane delik var. Buradan dökmüyoruz çünkü buradan dökersek likit ağzımıza gelir. E, şuradaki deliklerden e, damla damla olacak şekilde likiti ekleyerek dolduracağız arkadaşlar. Bu biraz e, zahmet verici, zaman alıcı. Yavaş yavaş, o yüzden şu şekilde damlatıyorum. üç damla damlattım. Bu tarafa da üç damla damlatıyorum. Hemen çekti zaten. O kalsın öyle, kesme. Bu şekilde damlatarak acele etmeden sabırlı bir şekilde bu damlalardan, deliklerden damla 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 burayı dolduruyoruz. Çok fazla e, dışarısına taşırmadan cihazın elektronik kısmına likitin düş, e, dökülmesine engel olacak şekilde yavaş yavaş buralardan dolduruyoruz. Likit e, hakkında da arkadaşlar e, bunu nasıl yapılacağı konusunda kanalda videolar var. Oradan bakabilirsiniz. Hazır, hazır aroma ve embase alıp karıştırıp yapabilirsiniz. Zaten bu doygunluğa ulaştığı zaman e, likiti emmiyor. Daha sonrasında da e, biraz bekledikten sonra kullanabilirsiniz. Aynı çıkardığımız şekilde arkadaşlar yerine oturtturuyoruz. Şuradan da takıyoruz. Bastırıp iyice yerine oturtturuyoruz. Sonra da kullanıma hazır olacak arkadaşlar. Şu şekilde kullanabilirsiniz.